Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir krep tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı un, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı su, 1 yumurta, yarım çay kaşığı karbonat ve 1-2 damla limona ihtiyacımız var. Gelin hep beraber tarifimizi denemeye başlayalım. Evet, önce yumurtamı ben hepsini aynı anda koyuyorum çünkü benim çırpıcım kuvvetli bir çırpıcı. Siz de sırasıyla yapabilirsiniz. Bir yumurtayı ilave ediyorum. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağı su, bir su bardağı un, karbonatımı ilave ediyorum ve köpük köpük olabilmesi için, göz göz olabilmesi için daha doğrusu 1-2 damla da limon suyu sıkıyorum. Şimdi karıştırıcımın ağzını kapatacağım. Evet. Şimdi bu benim karıştırıcım güçlü bir karıştırıcı olduğu için bana şöyle 40 saniye kıvam vermesi için yeterli. Hemen çırpıcımı ayarladım ve evet, çırpma işlemi tamamlandı. Çırpıcımın ağzını açıyorum. Artık kreplerimi pişirebilirim. Evet, krep tavasını ben ısıtmaya başladım. Şöyle krebimin kıvamını göstermek istiyorum. Bu kıvamda olduğu zaman krebiniz incecik olabiliyor. İsterseniz bu kreplerle mükemmel tatlılar da yapabilirsiniz. Şerbetli tatlılarda. Evet, tavamın ısınmasına bir baktım ben şöyle. Tavam ısınmış. Krebimi hemen tavama döküyorum.